Ankara'da enginarcılar, biz enginarcılarız, Ankara enginarcıları. Maske takmak zorundayız, eldiven kullanmak zorundayız. Bunlar da olmayınca olmuyor. İşler zaten yok. Bu olay dolayısıyla hiç müşteri yok, gelmiyor. Pazara müşteri gelmiyor. Bir ikincisi bir de yaşlı dolayısıyla bu yaşlı maçlı derken hiç gelen olmaz. Pazarın hali kendiniz görüyorsunuz. Durum zor durumdayız yani. Maske takmak zorundayız. Çalışıyoruz, eldivenli çalışıyoruz, düzenli çalışıyoruz. Ama kimse yok. Maske tabii müşteri komple maskeli geliyor. Sağ olsun belediyemiz, Büyükşehir Belediyesi maske dağıtıyor. Sağ olsun eldiven dağıtıyor. Bir iki gündür dağıtıyorlar. Yani zor durumda olduğu sürece kullanıyoruz.
Senin bir de fotoğrafını çekelim ya.
Çek baba.
Tabii çok güzel olur. Tabii en güzeli o. Hastalık var. Mecbur takacağız. Bizim müşterilerimize şey bulaşmasın. Yani güzel olur. Bence hepimiz takmalıyız ki bizim insanlarımıza zarar dokunmasın. Uyarıyoruz. Biz söylüyoruz. Hepiniz takın eldiveninizi, bak, iyi bakın. Yani ne kadar iyi baksanız o kadar daha güzel olur. O kadar iyi geçer. Hayır, müşterimiz bazıları seçmeye alışmışlar ya. Hani seçmek yok diyoruz hemen, yani bazılar yani biz de diyoruz yasak ama yine seçiyorlar yani. Mecbur takacağız. Söylüyoruz. Takmayan müşteri olması görüyoruz ama siz de takın diyoruz. Yani daha iyi olur. Size hastalık bulaşmaz. Daha güzel geçer. Onlar da takıyorlar. Abi hoş geldin. Abi sana 5 vereyim mi? 15 lira abi. 4 kilosunu 12 yapıyor.
İyi oldu bence. Çünkü ben de bir sağlıkçı olduğum için tedbirimi alıyorum da. Yani şimdi bu kıyafetlerle eve gittiğim zaman çıkartırım hemen banyoya. <laughs> Ve bunlar da makineye giriyor arkadaş. Yani temkinli olsunlar. Ondan sonra yani sebze meyve aldıktan sonra yıkasınlar. Yeşillik alıyorlarsa onları sirkeli suya batırabilirler. Yani daha benim yapabileceğim bunlar veyahut da banyo yapabiliyorsa banyo yapsınlar. Yani kendilerinde hijyen yapsınlar.
Olduğumuz için.
Anladım. Yani çünkü ben de sağlıkçıyım arkadaşım.
Aman abi fazla.
Valla sağlık bakımından hem müşteri açısından hem kendimiz açısından mecbur takıyoruz. Hem devletimizin bize göstermiş olduğundan dolayı çok teşekkür ediyoruz kendilerine de. Elimizden geldiğince hem müşterilerimizi hem de kendimizi korumaya çalışıyoruz.